Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videonun başlangıcını ben yaptım. Nasıl olmuş? Başlangıç benden çok güzel. Ha, çok güzel ya. Sövüşlere başladık. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, biz şimdi hediye alıyoruz. Benden önce başlayan kardeşim Jenny. Bundan kaç tane geldi? Çok güzel. Ben bunu paketleyelim, gel. Evet arkadaşlar, paketledik. Bu arada 10 yıldır buradayım ya. Evet arkadaşlar, bu arada kardeşim yanımda yok. Çünkü göstereyim. M3 Gun mı ne olmuş? M3 Gun taklitim de böyle. Ya niye? Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz şimdi, bye. Evet arkadaşlar. Ben bunu tövbe tövbe estağfurullah. Ben bir şeyler olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada sesimi duymayabilirim. Bağırayım mı ya? Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyacağım şöyle. Buraya ana olarak Dartan. Evet arkadaşlar. Ben şimdi biraz makyaj yapacağım. Ben de oturacağım. Bu arada arkadaşlar, sizle beraber vlog çekiyoruz. Evet, makyaj yapmayayım ya. Gel bakalım, seninle biraz oyun oynayalım. Bunu oynayalım. Tamam. Bak şimdi abla. Bir de ya alınmıyor ya. Ben de bunu aldım. Bir de şunu alayım. Bunu da beraber yaparız. Kalsın şurada. Alamıyorum ya. Sen kutuya yapıştırmışlar. Al sen şu kutuyu, bu benim kutum. Evet. 1 2 3. 1 2 3.
Çok güzel. Hadi bakalım koy. Şimdi de buraya koyalım. Evet. Ben bunu yapıyorum valla. Ya abla ya. Bir şey olmaz ki. Oh. Allah. Ay. Abla. Al şunu yüzünden. <laughs> Neyse hadi kıyamadım ya. Alayım güzel kardeşim. Al sana harçlık. <laughs> İyi o zaman. Al sana borçluk. Yapamadın ki niye ki? Evet. Balışko balışko. Buradakiler nasıl? Siz de geçmeyin ya. Evet arkadaşlar, biz şu anda bu kamerayla çekiyoruz. Evet. Bugün <sighs> ayları işaretlesene. İşaretledim. Arkadaşlar bu arada yarın kardeşimizin M üçgen olan, M üçgen diyorum ben ona. M üçgen olan var ya bizim kardeş. İşte onun doğum günü. Bakın şurada kalple işaretledim. Evet arkadaşlar. Ya koy şunu da. Acıktın mı bebek? Acıktım. Tamam al bakalım sen süt iç. <clears throat> Ben de bunu içeyim. Sana bir şeyler hazırlayayım. Ay bunu. Evet bebiş. Gel bakalım bunu yiyelim. Bunu mu yiyelim? Bu. Tamam buji. Buji buji. Buji buji. Onu mu yiyelim? Evet. Burada hiçbir şey yok. Oh mis mis gel ye. Tamam.
Bu arada arkadaşlar ben orucumu tutmuyorum. Çünkü biraz hastayım, boğazlarım şişiyor. Konuştuğuma size belli. Evet arkadaşlar, ben de tutmuyorum. Bir tek bizim aileden hiç kimse tutmuyor ki. Akrabayadan da. Ay dur. Gel sen duşa gir, ben seni duşa sokayım. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Hadi geç. Geç duşa, kapattım. Allah'ın cezası. Dur bekle, yıkayayım seni. Havlu giyineyim de öyle yıkayayım. Bu havlu olmaz. Kamerayı kapattım ya. 10 kere mi diyeceğim? Dur yıkayacağım seni. Pis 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 durma. Misafirliğe gideceğiz. Evet bakalım gel. Üstünde giydirelim. Mis. Evet şimdi senin işin bitti. Sen geç. Titim var. Neyin var? Çişim. Neyin? Bu tövbe. Çişim var, çişim. Bak buyum var. Tamam yap sen. Pişman oldum, yapma. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi onu çekmeyeyim. Onu. Bitti. Bekle beni. Evet arkadaşlar, ben şimdi kendime yüz maskesi yapıp geleceğim. Evet şimdi arkadaşlar bunu takıyorum. Ay evet taktım. Evet arkadaşlar, şimdi de bir etkinlik yapacak şey bir şey. Jenny. Jenny gel bakalım. Şu tablete.
Hangisini ekeceksin? Oyi piti, oyi piti piti, kaya meya şepeti, teya cinaçtik, cimlaçtik, biçice geldik, biçendik, hamma çay, çiç, çiç, çemi, çen, çiç, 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 çon, çen, çim, miç, maç, eç, maç, iç, aç, eç, çoç, aç, ıç, iç, ciç. Vazgeçtim. O zaman şöyle. İnci minci kim bir o da olmaz. Tamam, senin en sevdiğim. A takımı, hava kapalı, havada güneş, bugün geç. Elendin, seni yapmayacağım. Oo, B takımı, hava kapalı, havada güneş, Ebru Güngeş. Seni yapacağım. Evet, ilk çiçeğimi diktim. Ha, diktim. Çok güzel oldu. Tabii station. Gel bakalım ayıcık. Dur seni almıyorum. Evet, mis oldu. Hadi senin arkadaşın gelecek. Ben de üstümü değiştireyim. Ha. Evet arkadaşlar. Alo. Alo. Arkadaş geleyim mi size? Gel gel Mete gel. Tamam. Geliyorum. Aç kapıyı, oradayım. Bir iki saniyeye. Bir iki. Geldim. Tamam. Abla. Efendim. Mete gelecek. Geldi bile. Tık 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 tık. Kim o? Benim. Mete. Nasılsın Niloya? İyi misin? İyiyim Mete, sen nasılsın? Ayşe Fatma Hayriye gel takalım Hayriye. Ne yaşıyorsunuz ya? Ben şimdi şey yapıyorum. Odamdayım. Bir şey yapmayın ha. Döverim. Kardeşime sırnaşma. Evet.
Var ya. Gerçekten mi? Ay kıyamam ben ona. Mete şimdi ne oynayalım? Al sen bunu. Hı. Arkadaşlar bizi bakın. Merhaba arkadaş. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. İyi ki de size gelmişim. Evet. Çok sevindin değil mi? Evet. Neyse hadi oyunumuzu bırakayım. Benim canım çok sıkıldı. Benim de öyle. Mete annen arıyor. Alo anne. Oğlum çabuk gel buraya. Sana bir sürprizimiz var. Tamam. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay Mete. Yine gelirsin olur mu? Olur. Hadi bakalım bizim de uyku saatimiz geldi. Akşam oldu. Hadi bay bay Mete bay bay. Ah. Hadi bakalım uyu. Sabah olunca. Evet kamerayı açalım. Evet arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı ve yorumlara nasıl olduğunu yazmayı videoyu unutmayın. Sizin hepinizi çok seviyoruz. Dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Mete'yi sevenler yorumlara yazsın. Onunla beraber bir sürü video çekeriz. Ay bunlar da. Bay bay. Bay bay.